Merhabalar, Tarımöz Tarım Makineleri Ar-Ge Mühendisi Satı ben. Ee, bugün burada MoveOn ortaklığında tamamladığımız projemizi tanıtmak ve Ar-Ge ekibini temsil etmek için bulunuyoruz. Şu an Türkiye'de bir ilk e, gerçekleştiriyoruz. Akıllı çapa makinesi müşterilerimizin hizmetine sunuldu bugün. E, makinamız tamamen yüzde yüz yerli ve milli yazılımla donatıldı. Aynı şekilde arka tasarımı yine e, Türk mühendisler tarafından tasarlandı. E, makinamız bitkinin arasını seçiyor, bitkiyi tanıyor ve bitkiye zarar vermeden iki bitki arasını işliyor. Şu an patates, pancar, mısır ve ayçiçeği gibi e, bitkileri çapalayabiliyoruz. Yani yetmiş sıra arası ve kırk beş sıra arası arasında ekilen tüm bitkilerde çapalama işlemi yapabiliyoruz. Ekim esnasında e, oluşan hatalardan kaynaklı çiftçilerimiz manuel çapa yaparken çapalama esnasında birçok bitkiyi e, zayiata uğratıyor maalesef. Hani bitkiyi kökünden işlemek zorunda kalıyor. Biz G P S'ten aldığımız görüntüyle bunun önüne geçiyoruz. Yani ektiği tüm ürünü hasada kadar koruyoruz. E, dediğim gibi hemen herhangi bir dümenlemeye ihtiyaç duymuyoruz. Biz de G P S üzerinden görüntü algılıyoruz. Algıladığımız görüntü sayesinde sizin yeniden bir uydu bağlantısı yapmanıza gerek kalmıyor. Arka yapımız yedili batarya görüyorsunuz burada. Biraz ağır bir yapı. O yüzden yüz yirmi beygir ve üzeri traktörler için uygundur.